Olmayınca. Abi bizim haberimiz olmuyormuş gibi.
<laughs>
Haberi yokmuş gibi çekmem. <laughs>
Haberim yokmuş gibi çekmem.
Şu anda videodaydın.
Ay yemin et abi.
<laughs> Haberim yok.
Abi Semih.
Haberim yok.
Bok yedin abi.
Abi aynen.
Kanala bana atın.
Abi kanala SS alıyoruz, şikayet ediyoruz. Semih'in hayatını kurtarıyoruz.
Karnım ağrıyor.
O zaman git sıç. <laughs>
<laughs> Git sıç gel. Abi yapmayın.
Abi bunun içini gördünüz mü?
Ne?
Abi içi full TNT onun.
Neyin içine?
Kalın bağırsak.
Hamza'nın o döşediği şeyin.
Karpuz yemiş bugün.
Kim lan?
Abi.
<laughs> Gökkuşağı.
Göt kuşağı hayır o.
<laughs> Çok güzel.
Diyaframım yırtıldı.
<laughs> Çocuk diyaframıyla gülüyor.
Abi şurada creeper'lar var. Hadi creeper'lar ölüm. Creeper'lar ölüm. Geberin creeper'lar. Pis creeper'lar. Pis creeper'lar. Sizi kendi bombanızla öldürürüm lan. Adam mısınız siz? Bu boru sizden çıkıyor.
Oha aga şu an şuradaki patlamayı görün.
Bu bizden. Abi havada <laughs> patlayan TNT'ler var.
Abi bak şimdi bak bak bak. Abi şu şey salak slime'ı tuzağa düşürün. Abi slime'ı tuzağa düşürün.
Mafya. <laughs> Öldü oğlum, slime mı var artık?
Kapatın çıkışlarını. Çıkışlarını kapatın. Çıkışlarını kapatın. Çıkışlarını kapat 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 kapat.
FBI. FBI.
Abi adam uçuyor ya.
Oğlum ben slime'ın çıkışını
Slime nerede lan?
Abi yok ya.
kapatırken slime öldü lan.
<laughs>
<laughs>
Öyle bir çıkış kapatıyor ki Hamza.
Oy, sıçtık map'e.
Oha aga slime'ın çıkışlarını kapatırken ne oldu şuraya bakın.
Kolon kanseri olmuş mübarek.
Ne alakalı?
Abi şuraya bak. Abi slime 3 bloğa zıplayabiliyor mu biliyor muydun?
Aa. Allah.
Vallahi daha yeni öğrendim bak çok güzel bir şeymiş.
Aç.
Slime'ı artık çok seviyorum. Slime'la evleneceğim.
<laughs> Eğitim sen lan bu.
<laughs> Sonra suyuklar aga çocuklar oluyor.
<laughs> Yusuf'u dövüyoruz, dördü ayrılıyor.
<laughs> Aman abi.
Ya, erkek de evlenmiş.
Of of. Belki kız aga belki dişi. Ne biliyorsunuz?
O yüzden bir dördü ayrılıyor.
Aman abi ya.
Abi ya ben onu köşeye sıkıştırmıştım.
Abi gülemiyorum artık. Patates çekerek gülüyorum.
Aa.
Abi hadi şu slime'ı gerçekten tuzağa sokalım hadi. Abi hadi kapatın çıkışları, kapat. Kapat.
Evcil slime'ımız olsun aga.
Oğlum dışarıdayız. Çıkışları kapatın diyor.
İstediğimiz zaman gebertelim aga.
Bakın dışarıdayız. Çıkışları kapatın diyor.
Slime'ın çıkışlarını.
Abi git git.
Medeniyet.
Ya.
Ben parkur yapıyorum abi şu an.
Nerede?
Red ay şey lan nedir rak?
Tamam sıçtın sus.
<laughs> Bir şey rak vardı ya hani.
Nedir lan?
Bedrock.
Bir şey yok.
Zombi rak.
<laughs> Eskiden ne oynardık be?
Yok o değil aga.
Ben oynamıyordum.
Ben oynuyordum abi, çok güzel oyundu.
<laughs>
Aynen.
İşte oradayım ben.
Kardeşim oynadı.
<laughs> İşte oradayım ben senin paramparça ettiğin yerde.
Abi üh. Ne ya?
Katman kayası var, hadi patlatalım.
Ne ya? Bu ne ya?
Pot.
Abi katman kayası var, hadi patlatalım.
Aha.
He he, tamam tamam abi, çok akıllısın tamam.
Ben oku da kırıyorum o kadar.
<laughs>
Abi slime bug'da kalmış. Çabuk gelin, çabuk gelin. Yanıyor şu an. Çabuk gelin lan. Abi niye öldürüyorsun onu?
Geldim.
Onu niye öldürdün? Ha, onun suçu ne?
<laughs>
Aa.
Eyvah çok güzel patlama olacak.
<laughs>
Abi patlama kadar güzel bir şey yok. Neyse abi ben yeni yüklediğim oyunu açıyorum.
Bok ye.
İyiyim mi aga?
Yalan.
Tamam aga.
Bekle.
<laughs> Bekle diyor.
<laughs>
Ay.
Sanki Minecraft'ı yüklemeyi bilmiyor. Evet.
Öldüm lan.
Slime
Öküz kafalı eşek dana.
O ne lan?
Bilmiyorum aga.
Abi öküz kafalı eşek kafa.
Oha iki tane slime öldürdüm ben.
öldürdü.
Ve olay biter. <laughs> Aynen aynen aynen. Bom.
Katliam. Ana ölüyorum ölüyorum.
8 8.
Of. Öldürme beni abi. Ben bir game mode. Ay büyük yazmışım Allah kahretsin. Game mode bir alam.
Gamma Omega 1 al.
Enter alam.
Enter al.
Bu komutu ananın.
<laughs>
Aga. Hamza. Aa, aga Hamza'yı banla.
Hayır hayır banlama. Abi banlama ya.
Ya oğlum öleceğim, 3 tane creeper kovalıyor Allah kahretsin.
Geber.
Bu ölüyorum. Ölmedim.
Abi şuna bakın, çok güzel patlayacak. Gelin gelin. Aga çok güzel patlayacak. TP olun.
Lan geber lan.
Aga TP olun, çok güzel patlayacak bak lütfen. Abi dur bir ya da olma dur. Bir şey daha yapacağım.
Abi TP olamıyorum. Hamza beni şey yaptı.
<laughs> Bekle yapıyorum.
<laughs> Hamza beni şey yaptı.
Şey yaptım. Köşede.
Aa, ne oluyor lan orada?
Köşeye sıkıştırdı.
Of. Kendisi bile kabul ediyor.
Oha, patlattım ben.
Bir dur abi ya, Allah belanızı versin sizin ya. Çok güzel patlayacaktı o.
Ne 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 sen ne dedin, sen ne dedin? Of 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 of.
Dedim ki Allah belanı versin Hamza senin. Abi Enderman'i sıkıştıralım.
Darısı başına.
Abi
Aynen.
Darısı başına.
gelin, Enderman var.
Abi sen nasıl yapmayı düşünüyorsun onu? Sen çok akıllısın ya Samet. Tabii yani. Samet çünkü bu.
O zaman Enderman'ler ölüm.
Yağmur yağıyor, Allah kahretsin.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ya, siz yapmışsınız lan. Ben de diyorum.
Biz yağdık abi. Aynen biz yağdık.
Aynen ben düşüyorum şu an.
<laughs> Siz yağdırmışsınız abi.
<laughs> Slime'ın üstüne düştüm. Ha biz yağdırdık.
Aynen aga, biz yağdırdık.
<laughs> Ya abi siktir, ben çağrıdan çıkıyorum abi.
Sana yağdırdık. Sana yağdırdık.
Hadi bak. Çıktım ben.
Çar ne lan? What the çar?
What the fuck?
Aha. Geberin slime'lar.
Gelsin aga.
Slime'lara ölüm. Slime'lara ölüm. Slime'lara ölüm. Slime'lara ölüm.
Elmas kılıç.
Abi elmas kılıç mı yazdın lan yoksa oraya? Gibi elmas kılıç.
Ok.
Falan.
Thank you very much kılıç.
Yay.
Ya zombiler.
Samet kafam. Geberin. Pis slime'lar.
Geri zekalı.
Terbiyesizler. Pislik yapmayın lan.
Abi ben sniperlık yapıyorum.
Sniper ne lan?
İşte bu. Hadi be. İşte bu. Oğlum sen game olmuşsun. Ben de vuruyor vuruyorum diyorsun.
Mal piyade.
Salak. Mal. Yakarım seni. Çiçini yakarım ha. Çiçini yakarım.
<laughs> Allah o kadarım sana çocuk.
Hülo.
Cool o.
Örümceği yaktım. Çok komik. Yemekte örümcek var. İsteyen var mı?
<laughs> Gözünü bana ver.
<laughs> Örümcek. Ne haber kanka? Yemekte örümcek pişiriyoruz.
İyi.
Vurma lan örümcekimi. Adam mısın? Abi Allah belanı vermesin. O zaman bu olur.
Bonnet. Bonnet.
Uf. Uf. Ya banlama abi, tamam tamam bir daha yapacağım.
Bonnet.
<laughs> Ne yazacaksın oğlum sen?
<laughs>
Aga bizim yaptığımız şey nasıldı bugün tablette?
Ne? <laughs> Adamın yaptığı çok fenadı ya. Adam
Abi kalp çizmişsin lan, şuraya bak.
kim, ben mi?
Bak bak yukarıdan.
Oh yeah.
<laughs> Kim ben mi?
<laughs> Ben yapmışım lan, harbiden ben yapmışım.
Oh yeah. <laughs> Kim ben mi? Çocuk farkında bile değil, kalp yap.
<laughs> Bak adam kalp yapar.
Bak Enderman'i okla vurdum, o kadar buraya. Yok lan, cadıymış bu.
Abi bakın, aga bakın, aga bakın.
Kime bakayım, sen neredesin?
Bana bak, iskeletler ölüm.
Oo iskeletleri öldüm.
Pıs.
Aha. Aha. İskelet. Hayır. Hayır.
Ne oldu lan ona? Takıldı bir an.
Hayır.
Böyle girsen aga be.
Bizim oynadığımız parkurdan bu kadar olur arkadaş.
What the fuck?
We are checker, we are checker. Sıçtık lan bildiğimiz parkura.
Kocaman bir şey geliyor. Don. Ay canı gidiyor.
Dur dur. Onunu lan. O aga beni şeye alın. Game modculuğa alın. Onu abi ama of. Bak çok vuruyorum, ölmedim. Of.
Allah.
<laughs>
Abi ben o kadar <laughs> Lan slime vurdu, öldüm ya.
Mal piyade.
Oğlum sen beni öldüremiyorsun. Slime bir tane koyuyor, geberiyorum.
Gel öldüreyim dur.
He gel gel. Gel bizi. Anam kaç.
Gerizekalı maymun.
Bizde de ok var yani, ne olacak?
Oha ya ama ya.
Abi ben boğulacağım.
Beyler hadi buradan adam heykeli yapalım. Ondan sonra onu okla vuralım şöyle. Alevli okla. Mis gibi.
<laughs> Allah'ım ya. Aynen lan, ben örsle şey yapacağım.
Ay bana da elmas set alsana. Ya da dur ben alırım. 3, 4, 5, 6. İsteyen var mı elmas set?
Yok aga.
Fazladan var mı? Orada kim onu yaptıysa Allah'ın belası.
Aga ben yapmadım harbiden diyorum.
Gözüküyor biliyorsun değil mi?
Aa. Aga bilmiyordum. <laughs> Tüh ya.
Hamza alırsan seni de çıkartırım.
Ne lan? Ne oldu aga?
Eğer opluğu alırsan onu Yusuf'u seni de çıkartırım oplukta.
Oley, Game Mode 1'de kaldım. Keşke söylemeseydim.
Farkındaydım.
<laughs> Ya. Ya bir slime var burada bir sürü.
Onun da çiçeğine sokar.
O zaman diamond kılıcım var, gelin vs.
Geleyim.
Abi sana değil, sen slime'lara diyorum ben. Ya abi öf. Sen slime mısın?
<laughs>
Of ne vurdum be. Aga görmen lazımdı.
Salak halde burada.
<laughs>
Ben vurdum mal piyade.
Hadi aga hadi.
Dead Farmers tarafından. Dead Farmers vurdum al. Dead Farmers vurdum al.
Dört farmı.
Farmut vurmuştur abi ya. Farmut vurur çünkü çakar.
Sana çaktım gibi mi? <laughs> Of of of.
Oh saldım bir an.
<laughs>
<laughs>
Oha.
Bunu da sen istedin.
Bana bir şey yapma ama ya.
Abi zombiler bana vuruyor niye? Ha gidiyormuş lan. Madda. Ya abi ya. <laughs>
Adamsın.
Sen kaşındın.
Adam pro ya.
Bağlantıyı kestim çünkü zombiden ölüyordum abi. Onurumu kırar bu.
Adamım.
Öldü. Öl.
Ananı. Abi şu an şu görüntüye bakar mısınız? Ana.
Nasıl bakalım salak, neredesin?
Aga şu, bakın bir görürsünüz. Oha.
<laughs> Ben seni korurum pompa.
Öldürdün salak beni.
Ben mi öldürdüm mal piyade?
Creeper senin yüzünden patladı.
<laughs> Ya.
Ana.
Öldürme lan çocuğu. Ben öldürürüm.
<laughs> Ben öldürürüm çocuğu.
<laughs> Kim vurdu? Dert var mı? Tamam. Ama bak serverdan çıkacağım, yapmayın.
Abi benden yok. Benden iyi <laughs> şey yok ki oğlum. Okçu yok.
Abi yapmayın bak, serverdan çıkacağım harbi diyorum. Ben burada kendi kendime yanıyorum ya. Kendi civamda takılıyorum ben burada. XP'leri topluyorum. Şuraya bak, 11 level oldum.
Hadi öldürelim Hamza tekrar.
Aynen. <laughs>
Aga ne olur ya.
Oho, headshot.
Headshot.
İkinci headshot.
Aga küserim harbiden diyorum, serverdan çıkarım.
Üçüncü headshot.
<laughs> Çatır çatır.
Dördüncü headshot.
Hiçbiri tutmadı.
Hamza'ya çaktım oğlum hepsini.
<laughs> Kesin kesin.
Vallahi Allah çarpsın.
Of eyvallah çarpacak zaten seni. Ya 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 ya.
Ne kulübeni?
<laughs> Aga Allah belanı vermesin. Hayır.
Orası senin
Of, gördün mü örümceği?
Evet.
kulübeni kırdı ya.
Abi orada ben Pepper Craft yaptım. Haberiniz olsun.
Anne ne kulübü ya?
Çok güzel oldu. Çok seksi.
Değil mi?
Bekle vuracağım.
<laughs>
<laughs> Bekle vuracağım. Bir kez vuracağım. <laughs>
Enderman vur beni, vurma. Aaaa, Enderman dalıyor bana. Aa! Hayır, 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 hayır.
Uzaklaştırdım, değerimi bilin.
Enderman vuracak. Enderman, Enderman. Enderman neredesin? Neredesin? Abi of. Yerim kalp canım var.
<laughs>
Evet.
Mal piyade, mal piyade.
Malpite.
Abi bunu patlatmayın, tamam mı? Bak patlatırsanız dalarım.
Abi vuran oç. Abi vurmayın ya.
O zaman ben yerde vurayım.
Ya aga vuran o yerde de vuran.
Bak sana şey fırlatacağım.
Aga yapmayın aga işte ya.
Yapmayın ya. Niye yapıyorsunuz ya?
Bak öldüremiyorlar zaten. Yazık değil mi bunlara? Abi ama ayıp değil mi ya? <laughs> Of. Yanarak öldüm ya.
No.
Pompon gül, pompon killer.
Aa kitap buldum lan. Rulers. Abi artık Rulers'ı mı kaldı? Salak mısın sen?
<laughs> Dünya
Rulers. <laughs> Rulers yazıyorlar hala bize. Pamding. Panding.
Hamza Hamza.
Ne oldu?
Gel şuraya abi, bunu headshot atalım ta şuradan. Çok güzel oldu bak.
Bekle. <laughs> Kim nerede?
Heykel alan.
Atayım mı aga? Al attım.
Ben de attım hadi.
Oha.
Devam.
Oha çok güzel olmuş lan.
Çok güzel patladı.
Bug oldu lan.
Neyse aga ben yeni yükledim, oyunu açıyorum.
Abi aşağıdan oklar geliyor lan yukarı.
Bekle hayır bekle bekle hayır bekle.
Abi ya hadi yapacaksak yapalım. Ben açtım bile aga.
Mal. Neyse aga sen çık çağırdan o zaman.
Abi aşağıdan ok fırlatıyorlar yukarıya lan.
Oh. O nasıl oluyor lan?
Baksana aga.
Nereden? <laughs>
Lan yukarı kaçıyor. Bak abi şuraya bak bak.
Görüyorum.
Bak şuraya bak. Bak yine
Bu şu an bilgisayar kendini yeniden başlatabilir.
<laughs> Hamza bunu video çek abi. Bunu çabuk video çek. Hamza çabuk.
Ah, bilinmeyen ok. Az sonra.
Çabuk lan çek valla.
Çek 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 bir dakika.
<laughs> Abi nereye takılmış? <laughs>
Güneşe kadar gidiyor. Ay gitti.
Tamam iki. Oldu.
Aga hadi tuzak yapalım.
Hamza çek onu videoya. O
Çektim oğlum, bitti zaten ok gitti.
Hayır oğlum, çıkar o tekrar yukarı. Vallahi çıkıyor abi, atıyor valla.
Abi ne yaptın ha? Dur. Nereden ne?
Sol fa sol fa mi. <laughs> Ö Ö Ö Ö papicino, ö papicino, ö papicino.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Özgür?
Abi de aimbot kas. Kas.
<laughs> Hop sıçtık aşağı.
Hayır tıklama. Yeni oyunun ilk açılışı.
Abi şimdi oyun açılmayacak, ben de çok güleceğim ha.
Kesin kaza yapacak.
Yok be açılıyor şu an. Ha, oyuna giriyor.
SS at.
SS at. Ha amına bir. Abi SS SS değil mi abi o? SS ne abi?
SS o.
SS abi.
SS.
Girme.
O sen bir kere tamam mı?
Girmeyin iddiaya abi benimle.
Açılıyor.
Tamam.
Abi tamam sorarız. Kime soracağız?
Abi tamam, benle iddiaya girme dedin, tamam olay kapandı bitti.
<laughs> Hayvan böyle şey ya.
O bu oyun açıldı.
Oha katman kayası, hadi patlatalım.
Kaç.
Allah kahretsin, oyun İngilizceymiş.
<laughs>
Yeah.
Neyse oynarım ben.
Za. Za.
Adım neydi lan benim?
Aga <laughs> ok gene geliyor.
Ha şimdi 10 saat onunla uğraş.
Ok gene çıktı aga, ok gene çıktı.
Abi niye oluyor? <laughs> Olmasın o.
Ok seke seke geliyor.
Bir de seke seke.
Ay çok komik ya.
Orada yeşil ırman vardı. Yeşil.
Sıradaki.
Hamza lütfen patlatma.
Sıradaki. Abi çok iyi. <laughs>
Abi hala oha abi bu sefer diğeri değişmiş.
Ay.
Abi bak şuradan fırlatıyor abi bak.
<laughs>
Şuradan fırlatıyor bak. Bir de seke.
Oka gel. Kayboldu.
Çıkar tekrar. Çık tekrar.
Ay kaçın.
Tekrar çık.
<laughs>
Onu da çek abi video. Onu da çek. İnanılmaz oklar.
Çektim oğlum.
<laughs> İnanılmaz oklar. Impossible'ı başardı.
Kesin ip var. <laughs>
Abi ya ben patlatacaktım ya. Neyse ben de abi gördüm yalnız.
Ne?
Abi bak şimdi. Bak abi çok güzel oluyor bak. Patlatma ama, tamam mı?
Tamam.
Bir şey göstereceğim.
Buradan vurur muyum lan? Pardon aga. <laughs> Aga pardon, buradan vurur muyum diye.
Patlama yukarısı. Patlamadı.
Tamam.
Hamza bak en yukarı bak abi. Ortadan bak, tamam mı? Şu TNT'lerin ortasında bak.
Ne var?
Bak şimdi dur. Bak abi.
Helal. Okun oldu lan gene. Oka bir şey oldu gene.
Eyvah gamepad gitti. O gitmemiş, güzel.
<laughs> Gamepad mi aldın sen?
Hayır vardı. 3 tane vardı. Var oğlum. Abin gamepad'le GTA 4 oynuyor. GTA 4 oynuyor. Görevlerde sıçıyor gamepad'le.
İyi, ben zaten tahmin etmiştim.
<laughs> Hamza.
Efendim. Aga hadi gel tuzak yapalım. Çık bu şeyden.
Hamza bir bana vursana abi. Bir bana vur.
<laughs>
<laughs> Süper zamanlama. Evet eminim. Ya salak, emin olmasam niye basayım? Mal.
Aga hadi bu kit aç da şey yapalım.
Bu git değil ya.